Problemde 3 kişi var arkadaşlar. Baba, birinci çocuk, ikinci çocuk. Diyelim ki ikinci çocuk küçük çocuk olsun. Şimdi bir babanın yaşı büyük çocuğunun yaşının 6 katı, küçük çocuğun yaşının 9 katıdır. Şimdi küçük çocuğuna 4x dersem baba 36x olmak zorunda. Büyük çocuğunun yaşının 6 katı olabilmesi için büyük çocuğu da 6x yaşında olmak zorunda arkadaşlar. Kontrol edelim tekrar. Büyük çocuğun yaşının 6 katı, küçük çocuğun yaşının 9 katı oluyor. Küçük çocuk büyük çocuğun yaşına geldiğinde arkadaşlar 2x yıl sonradan bahsediyor. Küçük çocuk 4x yaşında, büyük çocuğun yaşına gelebilmesi için 6x olması lazım yaşı. Dolayısıyla 2x yıl geçmesi gerekiyor. Tabi bu 2x hepsinden geçecek. Baba 38x yaşına gelecek. Büyük çocuk 8x yaşına gelecek. Küçük çocuk da 6x yaşına gelecek. Geldiğinde babanın yaşı 38 olacağına göre, yani bu ifade 38 olacakmış arkadaşlar. Madem 38x eşittir 38, x'i 1 buldum. Çocukların şimdiki yaşları toplamı burası 6, burası 4. X'i 1 bulduğum için çocukların yaşları toplamı 10. Zümra ile Kaan'ın yaşları toplamı Zümra artı Kaan eşittir yaşları toplamı yaşları farkının diyor. Kaan abisi olduğu için Kaan'dan Zümra'yı çıkartacağım. Yaşları farkının 6 katına eşittir diyor. Şimdi buradan bir denklem buluruz. 5 yıl önce yaşları toplamı arkadaşlar 5 yıl önce yaşları toplamı şu yapar. Z artı K eksi 10 yapar. Çünkü ikisi de 5'er yıl geri gidecek. Toplamda yaş toplamı, x'in yaşları toplamı 10 yıl azalmış olacak. 5 yıl önce yaşları toplamı yaşları farkının, yaşları farkı değişmez dedik. Hala K eksi Z. Yaşları farkının 5 katından 2 eksik olduğuna göre diyor. Dolayısıyla 5 ile çarpıp 2 çıkartacağım. Şimdi burada arkadaşlar iki bilinmeyenli iki denklem çözeceğim. Öncelikle şu Z artı K yerine 6 tane K eksi Z yazabilirim. Ne oldu bakın, 6 tane K eksi Z eksi 10 eşittir 5 tane K eksi Z eksi 2. 5 tane K eksi Z'yi bu tarafa atarsam bir tane K eksi Z kalır. Eşittir. Eksi 10'u bu tarafa atarsam artı 10 diye geçer. 2 tane çıkınca 8 olur. Birinci denklemimiz bu. İkinci denklemimizde şunu arkadaşlar içeriye dağıtalım.
Z artı K eşittir. Onu şurada yapacağım. Z artı K eşittir 6K eksi 6Z'ye. Buradan 6Z'yi bu tarafa atarsam arkadaşlar 7 tane Z yaptı. Eşittir 5 tane K. Şimdi bir bu denklem var elimde, bir de bu denklem var elimde. Mesela diyelim ki burada K dediğim arkadaşlar 7A olsun. Burası 35A yapar. Böylelikle Z dediğimde 5A olmalı ki burası da 35A yapsın. Şimdi K dediğim yere 7A yazarsam, Z dediğim yere 5A yazarsam ve bunları çıkartırsam 2A kalır. 2A 8 ise A'yı 4 bulurum. A'yı 4 bulduysam 4'ü 7 ile çarptığımda K'yı 28 bulurum. 4'ü 5 ile çarptığımda 20 bulurum Z'yi. Yaşları farkını soruyor. Abisinden kardeşini çıkardığımda da yaşları farkı 8 olacak. Eda, Elif, Ece. Arkadaşlar Eda, Elif, Ece. Bunlar 3 kardeş. Ece Eda'dan 5 yaş küçüktür diyor. Bakın Ece'ye x dersem Eda'ya x artı 5 demek zorundayım. Çünkü Ece Eda'dan 5 yaş küçük olması lazım. Ece Elif'in yaşına geldiğinde Elif ile Eda'nın yaşları eşit olmaktadır diyor. Şimdi Elif'in yaşını bilmiyorum. Mesela Y diyelim. Ece Elif'in yaşına geldiğinde diyor. Ece'nin yaşının Elif'in yaşıyla aynı olabilmesi için burası Y olması lazım. Yani x'in üzerine ben y eksi x eklemem lazım. Tabi diğerlerine de ekleyeceğiz arkadaşlar. Ece Elif'in yaşına geldiğinde Elif ile Eda'nın yaşları eşit olmaktadır diyor. Madem şu y eksi x'i buralara da ekleyelim. Burası 2y eksi x olur. Y eksi x'i buraya eklediğimde y eksi x eksi x'ler birbirini götürecek. Y artı 5 olur. Ece Elif'in yaşına geldiğinde Elif ile Eda'nın yaşları eşit olmaktadır. Arkadaşlar şunlar birbirine eşit. Yani y artı 5 eşittir 2y eksi x ise ben bunu bu tarafa attığımda 5 eşittir 2y'den 1y çıktı. 1y kaldı. Dolayısıyla y eksi x'i 5 olarak buluyorum. Arkadaşlar eksi x'i bu tarafa attığımda x artı 5'i y olarak buluyorum. Yani aslında Elif Eda ile şu anda aynı yaşındaymış. Yani bu y dediğim x artı 5. Üçünün şimdiki yaşları toplamı 34. X artı 5 artı x artı 5 artı x eşittir 34. X artı 5 ile x artı 5'i toplarsam 2x artı 10 yapar. Buradaki x'i de eklersem 3x artı 10 yapar. 3x artı 10 eşittir 34. 3x 24.
X buradan 8. X 8 ise arkadaşlar Ece şu anda 8 yaşında. Bana da zaten X'i soruyor. Dolayısıyla cevabım Edirne. Üçer yıl arayla 3 doğum yapan bir annenin 4 çocuğu vardır. Çocukların yaşları toplamı en büyük çocuğun yaşının 3 katıdır. Buna göre en küçük iki kardeşin yaşları toplamı en az kaçtır diyor. Arkadaşlar 3 doğum yapmış. 4 tane çocuğu var. Bir tane ikiz ayarlayalım. Mesela buna x diyelim. Bu 3 yıl sonra da olsun x artı 3. Şu x artı 6 olsun. Bu da x artı 6 olsun. Yani ilk çocuklar ikiz, ondan sonra 3'er yıl arayla doğum yapmış bir anne var karşımızda. 3 doğum olması lazım arkadaşlar. Yani hepsine şöyle diyemiyorum yani x, x, x artı 3, x artı 3 diyemiyorum. 2 doğum olur o zaman. Dolayısıyla 3 kişinin yaşları farklı olması lazım. Şimdi bunu toplarsak arkadaşlar çocukların yaşları toplamı 4x artı 6, 12, 3 daha 15 yapar. Çocukların yaşları toplamı en büyük çocuğunun 3 katıdır diyor. En büyük çocuk x artı 6, onu 3 ile çarparsak 3x artı 18. Bunu buraya attım. Bunu buraya attım. X'i 3 olarak bulduk. Demek ki bu 3 yaşında en küçük çocuk. Bu da 6 yaşında. Bunları toplarsam da yaşları toplamı 9 olur. Şimdi İnci Mustafa. Arkadaşlar İnci Mustafa'dan 4 yıl önce doğduysa Mustafa'nın yaşına x dersem İnci'nin yaşı x artı 4 olur. Çünkü 4 yıl önce doğduğu için yaşı 4 yıl fazla olur. Mustafa İnci'nin şimdiki yaşına geldiğinde yani 4 yıl sonra. Tabi İnci de yaşlanacak arkadaşlar. İnci de x artı 8 yaşına gelmiş olacak. Geldiğinde İnci'nin yaşı Mustafa'nın yaşının 2 katının 5 eksiği olacaktır. Yani İnci'nin yaşı x artı 8. Mustafa'nın yaşının 2 katı 2x artı 8. 5 eksiği diyor. 5 çıkardım. Buradan x'i buraya atıyorum. Şurada bir 3 var. 3'ü diğer tarafa eksi 3 diye atıyorum. 8'den 3 çıkıyor 5. Böylelikle x'i 5 olarak buluyoruz. Mustafa 5 yaşında. 5, 4 daha İnci de 9 yaşında. Bir tane baba yaptım arkadaşlar. Birinci ve ikinci çocuk diye iki tane de çocuk yaptım. Yaşları toplamı 15 olan iki çocuk vardır diyor. Yani çocuğun birine x dersem diğerini 15'ten çıkarmak zorundayım. Baba da 57 yaşında. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 3 katının 2 fazlası olur diyor. Diyelim ki t yıl sonra. Bu baba 57 artı t yaşına gelir. Bu çocuk x artı t yaşına gelir. Bu çocuk da 15 eksi x artı t yaşına gelir. Kaç yıl sonra? T yıl sonra yaşları bu oluyor. Babanın yaşı yani şu ifade 57 artı t çocukların yaşları toplamının, çocukların yaşlarını toplarsan x'ler gider, 15 artı 2t yapar. Çocukların yaşları toplamının 3 katının 2 fazlası olur diyor. T'yi buradan bulacağız arkadaşlar. 3'ü dağıtıyorum. 45 artı 6T artı 2 eşittir 57 artı T. Şimdi buradan T'yi bu tarafa gönderdiğimde burada 5T kalır. 45, 2 daha 47. 47'yi eksi olarak sola attığımda 57'den çıkacak. 57'den 47 çıkarsa da 10 kalır. Yani T'yi buradan 2 buluyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten T yıl sonra diye hazırlamıştım soruyu. Demek ki arkadaşlar kaç yıl sonra olacakmış bu dedi? 2 yıl sonra. Arkadaşlar kızların sayısına 2x dersem erkeklerin sayısı 5x olmak zorunda. Çünkü ne diyor? Sınıftaki öğrencilerin 5'te x'i kızdır diyor. Şu şekilde düzeltelim. Madem 5'te 2'si kız, 5'te 3'ü erkek. Dolayısıyla erkeklerin sayısı 3x olmak zorunda. Şimdi sınıftaki kızların yaşları toplamına büyük A diyelim. Sınıftaki erkeklerin yaşları toplamına büyük B diyelim. Arkadaşlar kızların yaş ortalamasını bulabilmek için A'yı 2x'e bölmek zorundayım. Erkeklerin yaşları ortalamasını bulmak için B'yi 3x'e bölmek zorundayım. Yaşları ortalaması ise eşitse, kızların ve erkeklerin yaş ortalaması eşitse buradan x'ler birbirini götürür. 3A eşittir 2B gelir. Madem 3A eşittir 2B, ben buna 2K dersem buna 3K demek zorundayım. Yani A eşittir aslında 2K, B eşittir aslında 3K. Bunlar da yaşları toplamı, bakın unutmayın. Bunlar kişi sayısı, bunlar yaşları toplamı. Sınıftakilerin yaşları toplamı 70 olduğuna göre yani 2K ile 3K'nın toplamı yani 5K eşittir 70 ise K buradan 14 gelir. Bana da kızların yaşları toplamını soruyor. Yani 2K'yı soruyor arkadaşlar. K 14 ise 2K da 28 olacaktır. Damla, Ceren. Ceren'in yaşına 3x dersem Damla'nın yaşına 5x demek zorundayım. Çünkü bunun 3 katı bunun 5 katına eşit. Ceren Damla'nın yaşına geldiğinde yani artı 2x, 2x yıl sonra buna da 2x eklemek zorundayım. Çünkü geçen zaman sadece bir kişi için geçmez. Diğeri için de geçer arkadaşlar. Artı 2x de bunu ekleyeceğiz. Ceren Damla'nın yaşına geldiğinde yaşları toplamı 60 olacakmış. Yani şu ifadelerin toplamı 60. 7, 5 daha 12. 12x eşittir 60 ise x'i buradan 5 buluyoruz. X'i 5 bulduktan sonra arkadaşlar Ceren'in yaşını soruyor. Şimdiki yaşını. 3 ile çarpmam lazım. 15 olacak cevabım.
Seda, Gül, Nil. Seda Gül'den 4 yıl önce doğmuş arkadaşlar. Yani Gül'ün yaşına x dersem Seda'nın yaşına x artı 4 demek zorundayım. Nil'den de 1 yıl sonra doğmuştur. Nil de Seda'dan 1 yaş büyük demek ki. O halde yaşları bunlar. Üçünün şimdiki yaşları toplamı 108 olduğuna göre bu ifadeleri topladığımda cevap 108 olması lazım. Yani 3x artı 9 eşittir 108. 3x eşittir 99. X eşittir 33. Burada arkadaşlar Nil'in şimdiki yaşını soruyor. 33'e 5 eklemem lazım. Nil'in şimdiki yaşı 38 olacak. Arkadaşlar Cemalettin'in şimdiki yaşını bulabilmem için 2021'den doğum tarihini çıkarmam lazım. 1900 AB bu ifadeyi çıkarmam lazım. Yaşını bulmuş olurum. Diyor ki yaşı doğduğu yılın rakamları toplamına eşittir. Yani 1 artı 9 artı A artı B'ye eşittir diyor. Buradan bir kere arkadaşlar şurayı çözümlersek burası 2021 dursun burası. Eksi şu 1000, şu 900, burada bir 1900 var. Artı 10A artı B var. Bunu çözümledim arkadaşlar. Eşittir. Bu iki ifadeyi toplarsam 10 yapar. Artı A artı B. Eksiği dağıttığımda 2021'den 1900 çıkıyor arkadaşlar ki buradan 121 kalır. 121 eksi 10A eksi B eşittir 10 artı A artı B. Burada A'nın ve B'nin rakam olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. İki basamak sayı olamaz çünkü bu 1900 AB yazarken 1960, 70, 80 gibi bir şey. Hani A ile B burada rakam olması lazım. Şimdi 10'u çıkardığımda 111 eşittir. Eksi 10A'yı artı 10A diye buraya attım. 11A yaptı. Eksi B'yi artı B diye bu tarafa attım. 2B yaptı. Buradan A'ya ve B'ye değer vermemiz lazım. Şimdi A'ya 9 versek 99 gelecek. Ne kadar eksik? 12 eksik. B'ye 6 vermemiz lazım. Demek ki A ile B 9 ve 6. Demek ki bu da 1996 doğumlu arkadaşlar. 2022 yılında kaç yaşında olacak? 22 buradan, 4 buradan, 26 yaşında olacak. Arkadaşlar 3 tane kardeş var. 1, 2, 3. 3 kardeşten büyük kardeşin şimdiki yaşı ortanca kardeşin 2 yıl önceki yaşının 2 katına eşittir. Ortanca kardeşe x dersem ortanca kardeşin 2 yıl önceki yaşı x eksi 2 olur. Ortanca kardeşin 2 yıl önceki yaşının 2 katı yani x eksi 2'nin 2 katı şu olur arkadaşlar. X eksi 2 çarpı 2 yapar.
Ve küçük kardeşin 5 yıl sonraki yaşının 2 katına eşittir diyor. Şimdi küçük kardeşini bilmiyorum ama şimdi bulacağım. Küçük kardeşin 5 yıl sonraki yaşının 2 katına eşitse, şurası çarpı 2 olacak. Eşitse bu büyük kardeşin yaşı. Buradan y'yi ben yalnız bırakabilirim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Öncelikle ikileri sadeleştirelim. Bu artı 5'i eksi 5 diye bu tarafa atalım. Y eşittir x eksi 7 yapar. Yani burası aslında küçük kardeş x eksi 7 yaşındaymış. 3 kardeşin şimdiki yaşları toplamı 41 olduğuna göre bunları toplayacağız arkadaşlar. 2x eksi 4 burası. 2x, 3x, 4x. Yaşlarını topluyorum. 4x. Eksi 4 burada var. Eksi 7 burada var. Eksi 11 yapacak. Eşittir 41. Buradan 4x eşittir. Eksi 11'i diğer tarafa atarsam 52 yapıyor. X de buradan 13 geliyor. X arkadaşlar ortanca çocuğun yaşıydı. Bana da zaten onu soruyor. Cevabım Bursa. Arkadaşlar Metin'in 10 tane arkadaşı var. Öncelikle şuraya okuyalım. Metin'in kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısından 2 fazladır. Metin'in kız arkadaşları erkek arkadaşları. Toplamda 10 kişi olacak ve kızlar erkeklerden 2 büyük olacak. Bu ancak şu şekilde olur arkadaşlar. Toplamı 10. Farkı 2 olan 2 tane sayı var. 4 ve 6. Şimdi kızların yaşları toplamına ben 6x diyeyim. Böylelikle yaşları toplamını kişi sayısına bölersem kızların ortalamasını bulmuş olurum ki bu x çıkar. Kızların yaş ortalaması erkeklerin yaş ortalamasına eşit diyor. Bu durumda erkeklerin yaşları toplamında 4x olmak zorunda ki 4x'i de 4'e böldüğümde yine yaş ortalaması x çıksın. Arkadaşlar 6 tane kız var. Bu arada bu kızların en büyüğü 16 yaşında. Madem kızların en büyüğü 16 yaşında, 16, 15, 14, 13, 12, 11 diyelim ve 16'dan geriye doğru tam sayı olacak şekilde 6 tane kız yaşı yazalım. Arkadaşlar fakat burada şöyle bir sorun çıkıyor. Bu ifadelerin aritmetik ortalamasını aldığınızda 13,5 çıkıyor. Tam sayı dediği için 13,5 olamaz. Ben şu şekilde bir değişim yapacağım. 13, 12, 11 değil de 12, 11, 10 yazacağım. Kızların yaş ortalamasını bulabilmek için. Böyle yaparsam bakın 16 ile 10, 15 ile 11, 14 ile 12 gittiğinde bunların tam ortasındaki sayı 13 gelir ki 13 de tam sayıdır. Madem bunların yaş ortalaması 13, bunları topladık, 6'ya böldük. Yaş ortalaması 13 çıktı. Erkeklerin yaş ortalaması da 13 çıkmak zorunda. Dolayısıyla yaşları toplamı 52 çıkmak zorunda. Çünkü 4 kişi var.
4 hangi sayıyı 4'e bölersem 13 çıkar? 52. Dolayısıyla erkeklerin yaşları toplamı 52. Bu arada arkadaşlar kızların yaşları birbirinden farklıdır diyor. En büyüğü 16 yaşındadır diyor. Ama bu kural erkekler için geçerli değil. Yani erkeklerin yaşı şey olacak diye bir kural yok. 16'dan küçük olacak, büyük olacak diye bir kural yok. 4 kişinin yaşları toplamı 52 ise ben şu şekilde dağıtabilirim. 13, 13, 13, 13 diye dağıtabilirim. Böylelikle bunların yaşları toplamı 52 olur. Yaş ortalaması 13 olur. Kızların yaş ortalamasına eşit olur. Bu durumda en çok hangi yaş kupasından almış olabilir diyor. Dolayısıyla en fazla 13'ten almış olması gerekiyor. Şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Burada 10 tane kupa var. Bu 10 tane kupanın her biri gidecek diye illa bir kaide yok. Ne diyor? Yeterli miktarda bulunan yaş kupalarından alıyor diyor. Yani mesela bu 10 yaş kupasından atıyorum var yani bayağı var. 10 tane var, 100 tane var yani. Bundan var mesela 10 tane, 100 tane kaç tane ise. Dolayısıyla bir tane bundan, bir tane bundan olur. Yani açıkta bardak kalabilir arkadaşlar.